1. Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa 122 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 1221. Fransız İhtilali öncesi dünyada görülen yönetim şekilleri nelerdir? Cevap: monarşi, otokrasi, kabile şefleri aracılığıyla ve elbette demokrasi. İkinci zorunlu askerlik uygulamasının ortaya çıkmasına etki eden unsurlar nelerdir? Cevap: zorunlu askerlik uygulamasının ortaya çıkmasına etki eden unsurlar ülkenin içinde bulunduğu ekonomik krizler, savaşacak asker bulamamak ülkenin içinde bulunduğu zor zamanlardan kaynaklanmıştır. 3. 19. Yüzyıla kadar Osmanlı Devleti'nde sosyal yardımlaşma hangi yollarla gerçekleşmiştir? Cevap: Osmanlı Devleti'nin kurulduğu yıllarda Anadolu'da ahi birlikleri toplumsal yardımlaşma ve dayanışmada önemli rol oynamışlardır. Ahiler, şehir ve kasabalarda faaliyet gösteren teşkilat olup sosyal yardımlaşmanın dışında, topluma zarar veren kişi ve kuruluşları da ıslah etmiştir. 4. Osmanlı Devleti'nin Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı ve Kanunu Esasi'yi hazırlamasına neden olan gelişmeler hangileridir? Cevap: Avrupa karşısında yaşanan gerileme, ülkenin dağılmasının yıkılmasının önüne geçme isteği ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi ihtiyacıdır. 5. 1876 darbesine kadar Osmanlı'da padişahların değişmesine neden olan isyanların sebepleri nelerdir? Cevap: devleri yıkma, yönetici kesimi alt etme, yaşam koşullarının vergi sistemlerinin çok ağır olması gibi sebeplerden kaynaklanmaktadır. 1. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa 122 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.